Bu yaz öyle bir geldi ki karpuz serinletmiyor, vantilatör küstü, klimaya kredi çekiyoruz. Ama suç sadece güneşte değil. 2025 yazı Türkiye'de son 55 yılın en sıcak dönemlerinden biri oldu. Haziran ayında 5 şehir sıcaklık rekoru kırdı. Temmuz'da gölgelik bile kavruluyor. Çünkü iklim değişikliği artık haber değil, günlük rutinimiz. Fosil yakıtlar, ormansızlaşma, şehirleşme, atmosferi battaniyeye çevirdik ve şimdi o battaniyenin altındayız. Avrupa'da Haziran sonunda 2300 kişi sıcak yüzünden hayatını kaybetti. Bunun 1500'ü doğrudan iklim değişikliğine bağlandı. En çok etkilenen grup yaşlılar ve kronik hastalar. Yani sessiz ama çok tehlikeli bir düşmanla karşı karşıyayız. Aşırı sıcaklar kalp hastalıklarını, solunum sorunlarını ve stres seviyesini artırıyor. Hava kirliliği yükseliyor, orman yangınları daha kolay başlıyor. Yani konu sadece terlemek değil, sağlığı tehdit eden bir krize dönüşüyor. Ve bu krizi durdurmazsak bu sıcaklar her yazın normali haline gelecek. Bu yaz sadece dondurma değil, tahammül sınırları da mı eriyor?